Hepinize merhaba arkadaşlar. yirmi sekiz Mayıs Cuma. Hemen güncel hava durumu grafiklerine baktığımızda E C M F Avrupa modellerine, Avrupa sayısal modellerine bakıyoruz şu an. Ülkemiz için sıcak havalar özellikle güney kesimlerimizde hakim olurken yeni bir yağışlı sistem ve serin bir sistem ülkemize giriş yapıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Trakya üzerinden Batı Karadeniz, Ege'ye kadar ilerleyecek olan sistem Karadeniz'in tamamında etkili olacak. Bu hava hareketlenmeleri sonucunda ise yağışlar meydana gelecek ve bu yağışlar bir hafta boyunca sürmesi bekleniyor arkadaşlar. Özellikle Marmara, Trakya ve Karadeniz'e kuvvetli sağanak yağışlar geliyor. Aynı zamanda İç Anadolu bölgesinde ve Doğu Anadolu'nun belli başlı yörelerinde sağanak yağmurlar görülecek. Sadece Güneydoğu Anadolu bölgesinde, Akdeniz'in kıyılarında ve Ege bölgesinde yağışlar görülmeyebilir. Yağış durumlarına isterseniz geçelim. Arkadaşlar yağış durumuna baktığımızda ise sadece önümüzdeki günlerde, hatta yarın arkadaşlar Marmara ve Trakya bölgesinden sağanak yağışlar yurdumuza giriş yapıyor. Aynı zamanda bu sağanak yağışlar Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde, özellikle Karabük ve Kastamonu civarlarında kuvvetli sağanak yağmur şeklinde olacak. Orta Karadeniz, İç Anadolu bölgesinde de sağanak yağışlar etkili olacak. Adana ve Mersin dolaylarında yine sağanak yağışlar görülebilir. Fakat Akdeniz bölgesindeki yağışlar kısa süreli olacak. Özellikle Karadeniz, Trakya ve Marmara'da yağışlar bir hafta boyunca sürebilir. Peki yağışlar ne kadar etkili olacak? Dediğim üzere arkadaşlar, özellikle Karadeniz bakımından Doğu Karadeniz ve Orta Karadeniz'de yağışların bir hafta sürmesi bekleniyor. Yağışlar zaman zaman dolu şeklinde ve gök gürültülü biçimde yağabilir. Oraj oluşumlarına da lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün verilerinde isterseniz bakalım. Evet arkadaşlar, Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün haritasına baktığımızda dört günlük haritaya bakacağız. Cumartesi ve pazar günleri hafta sonu sıcaklıkların düşmesini bekliyordum ben. Aynı şekilde yağışların da beraberinde gelmesini bekliyordum. Ve yağışlar cumartesi günü Marmara bölgesinde, Trakya bölgesinde, Karadeniz bölgesinin tamamında, İç Anadolu bölgesinde ve Akdeniz bölgesinin doğusunda görülecek arkadaşlar. Pazar gününe baktığımızda ise yağışlar biraz daha hafifleşiyor. Özellikle Marmara, Batı Karadeniz'de yağışlar azalacak arkadaşlar. Trakya bölümünde tekrardan yağışlar başlıyor. Önümüzdeki hafta içine baktığımızda ise Mayıs'ın son günlerinde ve artık Haziran'a geçiş yapıyoruz. otuz bir Mayıs'ta arkadaşlar özellikle Batı Karadeniz ve, ve İç Anadolu bölgesinde gök gürültülü sağanak yağışlar görülürken Ege bölgesinde ve İç Ege bölgesinde Yağışlar kuvvetli olacak. Salı gününe baktığımızda ülkemizin büyük bölümünde yağışların olduğunu görebiliyoruz. Sadece Güneydoğu Anadolu bölgesinde ve Akdeniz kıyılarında yağışlar olmayacak. Ülkemizin geri kalanında ise yüksek oranda oraj oluşumları, gök gürültülü sağanak yağışlar ve dolu yağışları, aynı zamanda kuvvetli sağanak yağışlar görülebilir. Lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. An itibariyle takip ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın.